Herkese selamlar, Z S G ailesi. Bugün yeni bir seriyle aranızdayım. Yeni bir YouTube serisi. Etiket olduk Part bir. Bu seride sizin beni etiketlediğiniz videoları açacağım, izleyeceğim ve tepki vereceğim. Başlayalım.
Ellerine kelepçe vuran bile polise ona hayrandır ha. Ağır çekim al, ağır çekime tamam ki. He.
Ellerde polis var, kelepçe bir ona herhalde. Devam ki. Abla sanki et yemeye değil de başka bir şey almaya gelmiş dükkandan. Ramazan'ın başlarında falan tanıdım Mehmet abiyi, konuştuk Instagram'dan falan da. Çok iyi bir insan Ukrayna'da.
How to get a free seat.
Bunu Türkiye'de denemeyin. Yumruğu yersiniz.
Böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Eminem Şego, Şego, I'm Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop trees with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope.
Edit güzel. Editte sorun yok. Ama kardeşim, niye bu kadar abarttınız bu müziği ya? Yani ne oldu? Neden bitki örtüsü oldu bu? Bu video neden böyle patladı? Yani normal bir remix. YouTube'da bir sürü var böyle remix. Neden bu patladı onu anlamadım ben. İzlediğim en iyi editlerden. Gerçekten harika olmuş.
Of, Emir'le de kavga ettik. Uyuyamaz o şimdi bizi düşünmekten. Arasam mı ki?
Kardeşim helikopter papa.
Sen benim y***mı ye. Olur olur yeriz yeriz.
Aleyküm selam. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız.
Sen de bu dünyanın bir müptelası.
Gerçekten de kafam artık böyle. Bu şarkılarla. Anamini Şego, Mego, Amsikli Pablo, Pablo. Ondan sonra nereden para kazanacağım? Gelecekte ne yapacağım? Sınav ne olacak? Kafam patlayacak. Bu arada Emir kardeşimle takip edin TikTok'tan. Emir Besli.
Harbi lan bu çocuğa ne oldu abi? Ben niye buraya bakıyorum ama kamera orada.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want
Yine sağlam bir edit. Benim keşfetim nedense böyle videolarla dolu. Sağlam editler abi. Yapanlara helal olsun. Uğraşmış çocuklar.
English girl named Fiona, African girl Adiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, here come closer. Vida loca, bullet high as a cat, never sober. Shit python, here Casanova.
Agalar iyi dans ediyor abi. Agaların dansını ben çok seviyorum. Valla bak bir tane bile kötü dans eden görmedim ben daha. Adamlar harika dans ediyor lan. <laughs> Aynen kanka. Aynen. Böyle videolar beni etiketlemeyin arkadaşlar. Oruç oruç.
He said night and I to say, I
Ah! Cringe üstüne cringe. Gözlerim, kulaklarım. Bir daha olmasın kardeşim. Bir daha olmasın. Sus lütfen. Allah çarpsın. Gündüz bu videoyu gördüm. Canım kiremit çekti. Gideceğim dışarıdan bir tane kiremit ısıracaktım. Az kaldı. Taş yemeyin arkadaşlar. O zaman ilk serimizin ilk videosu böyle olsun. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sonuna kadar beklediğiniz için, değerli zamanınızı bana ayırdığınız için like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim için yeterli olur. İyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.